Hepsini çektim ama şu içkinle uğraşamam. Bu zıkkımı içeceksen dışarıya!
Bana Hacer'i isteyeceksin.
Bunca rezillikten sonra mı? Sarhoşsun, yatsı bar hadi!
Yarın Hacer'i isteyeceksin.
Hele sabah olsun bakalım.
Yarın mutlaka isteyeceksin. Yoksa kapısına dayanırım, dağıtırım ortalığı.
Utanmaz. Taşladığım, rezil ettiğim yetmedi. Gözleri gene kızımda, kör olsun o gözleri.
Canım bunu güzelce Hürmüz'e söylersin, olur biter. Ben de senin oğluna verecek kız yok dersin, mesele biter. Bu kadar.
Konuşmam bile, kapıdan kovarım. Boşuna gelmesin. Sen de git, o kopuk için aracı olma.
Kadın senin aklın oynamış. Tövbe bir daha gelmem.
Hanife abla, kahve! Kız gene mi kuyruk salladın o ite? Vallahi seni de parçalarım şimdi.
Benden ne istiyorsun? Verdin işte ağızlarının payını, daha ne?
Doğru mu söylüyorsun? Vazgeçtin öyle mi?
Evet, öyle.
Aklım almıyor. Olmaz gibi geliyor. Şerif Ali bile unutuluyor demek.
Ne oldu, konuştun mu?
Hanife'yi kapısından kovmuş, gidecek olursan beni de taşla sopayla kovacakmış.
Sağ ol anam.
Sahi mi söylüyorsun Hanife? Hay be, Şerif Ali kız isteyecek de anası kapılardan kovulacak. Olacak iş mi bu? Bu işin bombası patlar ya, bakalım ne zaman.
Çok sürmez, merak etme.
Hacer de istemiyormuş, başka birine söz kesecekmiş. Herif gelip buralarda dolaşıyor. Şerif Ali kime ne yapacak?
Şerif Ali bu keyfini görmesin.
Bir kırık çıkığın filan yok ya. Sana nasıl davranacağımızı öğrendik. Ama geç öğrendik. Bir Gülsüm'le Hacer seni poz çıkarmaya yetti. Oh olsun Şerif Ali, oh olsun!
Hiç dikilme, o iş bitti.
Mahmud'un düğünü yarın, yeni entarini yetiştiremedik.
Gödence'de giydiğimin nesi var?
Söyle Hacer'e Şerif Ali seni kaçıracaktı.
Aklın başına geldi ama fikrimce geç geldi.
Bu gece ay çıkacağına yakın. Horozlar yanılır öterler. İki el çifte sesi duyunca susuz tulumbaya gelsin. Ben oradayım, onu bekliyorum. Hadi.
Seni de secde ettiren biri olacaktı elbet. <laughs>
Kaçır dediğim zaman korkmasaydı. Benim gönlüm Şerif Ali'den geçti.